Herkese merhabalar. Efendim, müzik ve sağlık programımız an itibariyle başlıyor. İlk programımız, çok heyecanlıyım. Umarım seveceksiniz, beğeneceksiniz. Çok değerli iki konuğum var yanımda. Sevgili Linet bizlerle beraber ilk programımızın uğuru. Bize çok uğurlu gelecek, inanıyoruz bugün.
İnşallah.
Diğer konuğum da doçent doktor, nefroloji ve nöroloji uzmanı Sayın Lebip Gökhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, çift dalda uzmanlık yapmışım yani. Bir tane de yetmiyor. Nefroloji ne diye sorsa biri herhalde orada kalacağız ama. Neyse, devam <laughs> edelim. Nefroloji.
Bugün müziğin ruhumuza şifasını, bize nasıl etki ettiğini, müzik ruhun gıdası biliyoruz ama bunu bugün biraz da bilimsel yollardan dinleyeceğiz hocamdan.
Sadece ruhumuza değil, bedenimize de etkileri var. Esas konumuz o zaten.
Değil mi hocam?
Sadece ruhumuza değil, artık son 10 yıldır yapılan çalışmalarda bedenimize de ne kadar iyi geldiğini konuşacağız.
Sadece
Biz şimdi bir yıldır Amerika'da Kaliforniya Üniversitesi'nde bu başladı. Şimdi bir yıldır müziğin bedene olan etkisi, ruha olanı zaten biliyoruz ama bedene olan etkisi kanıtlandı.
aslında siz yıllardır insanları tedavi ediyorsunuz değil mi Linet?
Evet, bilinçaltı.
<laughs> Yani böyle bir, evet.
Kendimi de karşımdakini de. Ben çünkü enerjisi çok yüksek, ağır parçaları da çok yüksek bir enerjiyle söylüyorum ve sunuyorum, çaldırıyorum da.
Evet, onun da etkisi var.
O çok önemli.
Şimdi ona gelecektim. Sizin çok forte mi diyeceğim, müzikle daha şimdi 7 aydır bu konuyla ilgili daha yüksek bir sesiniz var ve yüksek frekansların daha çok etkili olduğunu gördük.
Evet.
Yani hastalığın türüne göre yüksek frekanslarda daha iyi sonuçlar aldık.
Evet. Ya,
Belki hocamla birlikte birleşip benim sesimin nasıl bir etki, hangi hastalığa iyi geldiğini bir
<laughs> Müthiş.
ha
şey yaparız. Bir
Müthiş olur ama
mesela evet. Böyle bir şey
araştırmaya gireriz.
bununla ilgili
yapabiliriz belki. <laughs>
Ay sen çok yaşa Linet ya. İçine doğdu vallahi ne yapacağımız. Aa, kendi kendine yaptığı yok şakasını görüyor musun?
Eksik olma.
ya bununla ilgili bir sürprizim var.
Şakıyor diyor adeta ya.
İlerleyen dakikalarda Linet Hanım'la ilgili bir sürprizim olacak yani.
Tabii ya, bunun şifa
Wow.
Ya
olmamasının imkanı yok bence. Yani her hastalığa deva, her derde deva bir ses var yanında.
bu kadar güçlü bir sesi yakalamışken
Evet, o zaman artık Linet'ten bir isyan alalım bakalım arkadaşlar.
<laughs> Diyor hocam.
ve
İsyan, isyan diye bağırdığındaki enerjiyi hissedelim deyin.
Şöyle bir isyan alabilir miyiz?
Hemen çalın. <laughs>
Evet, hazırmış Linet isyan etmeye. Buyurun arkadaşlar, bir çalın dedi.
O zaman R'den alayım.
Bence. R'den alalım.
Benim bu derdim
Bu ses hepimizi tedavi eder arkadaşlar. Gürüldeyecek şimdi birazdan Linet.
ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
İlk sen transa geç.
Kırılmış
Yoga pozisyonunu al. Hiç gözünü açma.
gözlerin sokaklarda, sebebi isyan.
Aşka içim yanar, içim kanar da isyan geriye bir avuç yalan, yalan, yalan beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep duman. Bravo. Çok etkilendim.
Doktorcum ne düşünüyorsunuz? Rahatladık mı? Ben böyle buradan böyle tiken tiken oldum yani gerçekten. <laughs>
Teşekkürler. Elinize sağlık. Bunu bayağı bir...
Ben bu şarkıyı her dinlediğimde zaten rahat.
Evet.
Artık böbrek taşı düşürme seansımıza yavaş yavaş başlayalım derim ben arkadaşlar.
Bize ne oluyor?
Evet sevgili seyirciler, bu noktadan sonra programımız kahkaha garantili söylüyorum.
Çok güzel.
Eğer müsaade ederseniz ben Levent Bey'i davet edeyim.
Ne demek hocam, müsaade sizin.
Biraz da kendi anlat.
Heyecanlı.
Bak orada oturuyor, evet.
Rolling Stones.
Levent'in gelişine bakın arkadaşlar. <laughs> Ya sanki taş düşmesin diye bir endişe halinde yani. O nasıl yürüyüş Levent?
Bir şey yok. Hoş geldiniz yayınımıza.
Geçmiş olsun.
Sizin hayranınız.
Ay
Bana programdan önce söyledi.
Çok beğeniyorum. Sizi böyle böyle tanıştık. Çok özür diliyorum. Çok beğeniyorum.
estağfurullah.
Çok beğeniyorum sizi. Allah razı olsun sizden.
Sağ ol canım benim.
Hoş geldiniz.
Acil şifalar
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
inşallah.
Sağ olun.
İndireyim onu sana biraz, gel.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Hocam size bir...
Biraz hastalığından bahset Levent. Çektiğin acıları anlat. Dök içini biraz. Hadi bakalım.
Biraz bahsetsin bize Levent. Kendin bahset hadi bu süreçten biraz.
Evet, nasıl bir süreçti Levent Bey? Neler yaşadınız?
Abla 9 ay önce teşhis koştular.
Teşhis koydular.
Bana teşhis koştular. Profesörlere de göründüm. Hepsine göründüm. İlaçla muayene dediler. İlaçları aldım, aldım, aldım. Allah var işe yaradı ama geçmedi, geçmedi, geçmedi. Benim bu derdim bitmedi abla. Ben ondan sonra oradan çıktım hacısına, hocasına, yani beni ayıpladılar da, bana kızdılar da. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Akşamları leğene sıcak su koydum.
Gittim ona da artık kim ne dediyse akşamları leğene sıcak su koydum, oturdum.
Ona oturdum de Levent.
Oradan kalktım, birisi dedi ki affedersiniz yumurtayı dedi meyan köküyle karıştır, alüminyum folyoyla sardım, bellerime kadar her şeyi yaptım.
O kadar da demedik. Affedersiniz.
Ama geçmedi, bir türlü geçmedi. Ben artık canımdan bezdim.
Levent, bunlar nereden çıktı? Bunları ben söylemiyorum.
Ben artık buradan yani çoluğumdan, çocuğumdan, yuvamdan, karımı göremiyorum. Yani ben çok zor durumdayım.
Bu sebepten mi ayrıldınız eşinizden?
Ablacığım bir kere leğene su koydu, iki kere koydu. Üçüncü de koymadı ki. Koymadı ki.
Ben canımın derdine.
Şimdi hazır geçecek, az kaldı.
Ben canımın derdine hocam.
Hazır laf açılmış.
Karısı çocukları da leğeni de alıp gitmiş yani. Herkes terk etmiş bunu garibim. Evet.
Bizi izleyen herkese söylüyorum. Lütfen leğene su koymak, işte
Çok affedersin.
Estağfurullah canım benim.
Çok
Sen
alüminyum folyo
affedersin.
iyi yolda.
sarmak falan, hani bu tarz şeyler insan sağlığına iyi gelmez.
Kameralara bakıp bir eşine seslensene Levent. Eşin gitmiş ya evden, terk etmiş ya seni. Bir çağır bakalım.
Sağlık önce sağlık.
Evet.
Müsaadenizle ben çok özür diliyorum.
Buyurun.
Buradan eşim, karım beni izliyorsa bana dön. Hangisine diyeceksem tedavi ediyorum. Lebip hocamla her gün, çok özür dilerim, çok affedersiniz. Her gün kum döker gibi, denizdeki kum gibi
Evet, döktüğüm kumlarla yuvamızın inşaatına başlayacağım yakında de.
ufak ufak döküyorum ama büyükmüş, yavaş yavaş gidiyor, yavaş yavaş gidiyor. Ben sanıyorum, çok affedersiniz, bir gidiyorum bakıyorum kum dökülmüş, kum dökülmüş.
İnsanlık hali.
Ama geçmiyor.
Kum dökülmüş. Hepsini iki kere tekrar ediyor. Kum dökülmüş. Kum. O acıyı ifade ediyor yani.
Hocamla tanıştıktan sonra Allah bin kere razı olsun.
Kum dökülmüş, kum dökülmüş.
Hocam bu ne kadarlık bir tedavi?
Benim tahminimce biz bu dertten 15-20 gün içinde kurtaracağız.
İnşallah.
Eşim de sizi çok seviyor. Siz söyleseniz yani böyle olur mu?
Adı neydi?
Nagihan, adı Nagihan.
Nagihan, Allah seni kahretmesin.
Etmesin, etmesin. Ben çok seviyorum, etmesin.
Bak seni çok seviyor.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.